Benim hanımım var ya, hiç kimse de böyle hanım olmaz yani. Durmadı, geldi. Bana çocuk gibi bakıyor. Allah razı olsun.
İyi durumu.
Hamdolsun, şükür Allah'ıma.
Allah'ım en başta doktorlardan razı olsun. Şu andaki başımızda olan doktorlar, başta Necip Hocam.
Ha. Senden de razı olsun.
Allah'a
Bana çocuk gibi baktım bak kaç senedir bulunmaz bir yer oldu biliyor musun? Hastane var ya, hastaneler bundan yanında duramaz yani hastanelerimiz.
çok
İnsanlar kalkıp onların sayesinde bıraktık yani.
Evet. Tabii o zaman da her şeye dikkat ediyorsun.
Tabii ya, yemiyorsun, içmiyorsun, diyetisyene gittim.
Yemene, içmene.
22'de başvurdum, evet. Evet, doğru ya.
Başvurdu. 2023'te kilo verip kızı verdi.
Evet. <laughs> Zaten gülüyorum. Ben delikanlıyım, Osmanlı. Gürkan Bey vardı da buranın şeyi, dedi ki kilo vereceksin, diyetisyene üzerime bıraktı.
Evet.
İşte onun sayesinde 50 kiloyu verdik. Önceden de gittim ama yani o kadar faydalı olmadı ama Gürkan Bey'den sonra artık biraz da ciddiyeti ben kavradım ya. Yani bu durumu izah etti ki bak eğer kilo veremezsen ameliyat edemeyiz, senin sonun iyi olmaz hani. 149 kilo 50 gram mıydı ne işte 100'e düştüm da. 100 kiloya düştüm de 99'a düşemedim. Bu süreçte işte yemedim içmedim. Spor ta kalkırdım kayak kolundan buralara yaya gelirdim, yaya gidirdim. Yani sporu bırakmadık. Ben istemedim. Ben dedim ki Kadarva'dan gelirse çocuklarım yeni evlenmiş de şey yapmayalım dedim. Çocuk yeni evlenmiş, düğün yeni olmuş. Kızım da ağladı, sızladı, ben vereceğim. İşte öyle olduk. Allah razı olsun, kızımın adı da Merve. Valla çok büyük bir duygu yani. Şimdi olma desen anandan yeni doğmuşsun, evlat seni ölümden çekmiş kurtarmış da. O 15-20 gün içerisinde ameliyat olmasan öleceksin söylendi bize. İşte olunca da yani bir nevi Kuyudan çıkarttı kızımın sayesinde. Allah razı olsun. Herkesin çocuğu değilsin. Vatandaşlarımız da bu işe öncülük etsinler. Yani bu çok bir büyük sevap hem. İşte ben bunlara vatandaşlarımızın duyarlı olmasını önemli rica ediyorum. Tabii orada çürüyüp gidecek. Yani cesetin hiçbir şeysi yok. Ahirette dirilecek ama yani o organlarla dirilmeyecek. En ufak kızım. Şimdi daha da bir sevgi arttı. Onun ablası da tuturdu. Burada Gürkan Hoca'yla dövüşmüşler burada ki o demiş ben vereceğim. Bu Merve demiş ben vereceğim. İşte yok yok, benim hiç haberim yoktu ya.
Sizin haberiniz yoktu ama bunlardan, onların vereceğini.
Ama ben zaten zayıflamaya bakırdım yani.
Evet.
Ben en son işte ameliyattan gününe bir gün mü kala ne işte o günü duydum. Kızıma ne etsem azdır yani. Dünyayı bağışlasam yani yine yetmez çocuğuma. Yani çocuklarım da çok şeydir böyle aynı anaları gibi babaları gibidir.
Allah razı olsun.
Ama benim hanımım da bir şeyler desin. Biz 49 senedir de evliyiz.
Çok isterdim de benim tutmadı. Bir de ben de rahatsızım, kalp ameliyatı olmuşum, olmaz dediler benden. Tutsaydı ben herkesten önce ben verirdim. Çocuklarımı daha yani zedelemek istemezdim. Yani onlara bir şey olmasın diye ama çaresiz kaldık ya, ondan sonra verdiler. Allah razı olsun. Ben de çok mutluyum. Tabii ki bunun böyle düzeldiğini görmek, çocuğum da iyi oldu. Allah'ım herkesin mutluluğunu, huzurunu, sağlığını bozmasın. Biz de çok iyiyiz şimdi. Zaten buranın doktorlarına diyecek hiçbir lafımız yok. Allah'ım onlardan çok çok razı olsun.